Merhaba değerli arkadaşlar. İsmim Kemal Şükrü SEVİNDİK. Tarih öğretmeniyim. Gümüşhane'de bir okulda yöneticiyim. Öğrencilerimiz e, Gümüşhane'nin Köse ilçesine bağlı Salyazı köyünde, köylerinde antik bir kent olduğu ile ilgili defalarca söylemde bulundular. Gelip görmek istedim. Hani kendim e, öğrencilere de kırmayarak. E, Buraya geldiğimde e, gerçekten hayretler içerisinde, hani çocukların söylediğinin daha üstünde bir yerleşim kalıntısı olduğunu gördüm. Devasa bir alanda, yani çok büyük, çok büyük, devasa bir alanda büyük bir yerleşim yeri var. E, tabii üzeri e, şu an ot kaplamış veya çöküntüye uğramış. Kesinlikle ilgilenilmesi gereken bir yer. Benim kanaatimce, hani bu bir kanaat, altta büyük bir yerleşim yeri var. Antik bir kent de olabilir veya daha başka bir yerleşim yeri de olabilir. Ama devasa bir alanda e, bir kalıntı var. Gümüşhane'nin e, kayıp antik kenti gibi bir isim geldi benim aklıma hemen e, konuşurken. Doğal olarak buranın e, ilgi duyulması gereken, araştırılması gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne ve Gümüşhane Üniversitesi'ne bir çağrı yapıyorum. Burada gerçekten büyük bir kalıntı var. Gelip incele, incelenmesi gerekiyor, araştırılması gerekiyor. Bu tarihin gün yüzüne çıkarılması gerekiyor. Ee, yer yer e, yerleşim yerinde yer yer surların ve diğer e, yerleşimlerin duvarları da hala yer üzerinde. Yani gözle, çıplak gözle görülebiliyor. Bu değerin bir an önce incelenmesi e, ve uzmanlar tarafından açığa çıkarılması gerekiyor. Herkese saygılar sunuyorum.